Oğlum şu an hiç sırası değil. Vallahi bak hiç sırası değil şu anda oğlum.
Ama baba çok önemli. Ülkemizdeki turizm merkezleri. En çok turist nereye gidiyor?
Tamam lan yaz. Atatürk Havalimanı.
Havalimanı mı?
Oğlum bu kadar turist ülkemize nereden dağılıyor?
Ya baba onu mu soruyorum ya? Kapadokya var.
Kapadokya. Kapadokya balon.
Nasıl balon?
Öyle balon değil oğlum yani balon turizmi var. İnsanlar balona biniyor balona.
Peki neden turizme bacası sanayi diyorlar?
Oğlum ben nereden bileyim ya? Devlet büyüklerimizin niye öyle benzetmeleri işte. Oğlum şimdi gerçekten kapatmam lazım, tamam mı? Alıyor muyuz lan? Allah belanı versin Mümtaz.
Poyraz Karayel yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.